4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımızı artık daha kurumsal bir seviyeye çıkarmak amacıyla internet sitemizi de kurduk. www.4dkamuiscileri.com adresine artık ulaşıp orada da işçilerle ilgili son dakika haberlerine ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini daha sonra sizlerle paylaşacağım. Şu anda sitenin içerisindeki haberleri tamamlamaya çalışıyorum. Sonrasında sizlerin huzuruna sizlere sunacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 17 Aralık'ta TDY ödememiz var. Bu TDY ödemeleri %20 ve %27 vergi diliminden ne kadar bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Uygar Kipel abimiz yazmış. Ben buradan Uygar Kipel abiye de teşekkür ediyorum. Senelerdir işçinin yanında mücadele eden bir kişidir kendisi. Çok sağ olsun. Hem sosyal medya gerek meydanlarda gerek sahalarda olsun çok büyük mücadeleler veriyor. Arkadaşlar 160 TL 72 kuruş YM ile 13 günlük TDY hesabı %20 vergi diliminde net olarak 1404 TL 91 kuruş alacak işçiler, %27 vergi diliminde olan işçiler ise 1280 TL 59 kuruş alacak. Bu hesaplamanın detaylarını Uygar abi yapmış fakat detaylarını böyle kafa yormamak amacıyla direkt net elimize ne kadar geçecek bunu bizlere söylemiş. Arkadaşlar ben sık sık videolar yapmaya çalışıyorum. Son dakika haberleri olsun, işçilerin mağduriyetleri olsun, işçilerin elde etmesi gereken haklar olsun. Bunları sizlere videolaştırmaya çalışıyorum. Sizler de bu emeklerin karşılığında abone olursanız sevinirim. Bakın aylardır 10.000 abone sınırını geçemedik. Bunu bir an önce artık geçelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.